Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Evet dur. Az şöyle geriye gideyim. Ayağımı da şöyle şuraya koyayım. Ay şu an tipimi bir görseniz var ya. <laughs> Neyse hiç görmeyin. Dur şöyle yapayım bacım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Dur çok geride kaldınız kız dur. Ah. Ah, bence şimdi daha iyi oldu. Evet bu bacikonuz kalktı. Yine sabah her zamanki bildiğiniz rutin. Çocukları uyandır. Uyandırmadan önce bütün kepenkleri aç. Yüzünü yıka. Çocukların kıyafetlerini hazırla. Beslenmelerini hazırla. Camları aç. Vesaire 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 derken <coughs> yalnız uzun zaman sonra sabah namazından sonra uyuyakalmışım ve bu beni sersem etti. Bünye çünkü alışık değil uyumaya. Sabah namazından sonra uyumaya alışık olmayan bünye sabah namazından sonra <laughs> uyuyunca böyle bir gözlerim küçüldü, bir kapandı, böyle aptallaştım. Ama tabii saat çalınca da kalkıyorum yani. Ben de öyle çocukluktan gelen bir şey. Saat çaldığımı erteleye asla basmam. Tık kalkarım yani. on dakika sonra bile demem. Tık kalkarım. Ee, her neyse e, şu an yorgan yastık hiçbir şey kaldırmadım. Eve gidince sizle, sizinle birlikte hemen hızlıca şöyle bir evleri bir süpürüp sileceğiz. Ondan sonra şimdi ben nereye geldim biliyor musunuz? Tedox'a geldim. Tedox e, Evkur gibi bir şey işte ya da Baumarkt değil. Evkur. Aynen Evkur gibi bir şey Türkiye'dekiler için söyleyeyim. E, Tedox'a geldim. Buradan karton alacağım. Bacikolarım. E, ilham perilerim geldi ve odaları değiştireceğim. Koydum kafaya. O enerjiyi de buluyorum kendimde. Enerji tavan. Şimdi sabah bir Lidl'e uğradım. Çünkü bugün e, Lidl'e şeyler geliyordu. Çocuklar için iç çamaşırı geliyordu. Gayet de e, uygun yani fiyatı. Normalde çok pahalı Almanya'da iç çamaşırı. E, eve gidince gösteririm zaten. E, aynen. Onları aldım. Sonra Lidl'den bir kahve aldım. Evde çünkü kahve içmeye vaktim olmadı, fırsatım olmadı. E, şu to go bardaklarım da bitmiş. Bunlardan da Amazon'dan sipariş etmek lazım. Geçen Teddy'den aldıklarımın kapaklarının hepsi büyük geliyordu. Onları sevmedim. Her neyse şimdi buradan karton alacağım. Bugün evde full kıyafet kartonlama işim olacak. Ee, bu oda değişiminde tabii ki bütün gardolaplarını indirmem lazım. Komple boşaltılacak. Ee, önce bir çocukların odasını yapayım. Sonra kendiminkine geçiş yapacağım. Ama evvelinden gerçekten önce çocukların odasını halletmem lazım.
Ömer Halis'e yatak alınacak. Duvarlar boyanacak. Yani kesin boyanması lazım. Çünkü ben, ben de benim yatağıma uygun bir duvar kağıdı vardı. Neyse, yapılacaklar listesi çok ama hepsinden önce ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi ee, şu taşınma kartonlarından alacağım. Büyüklerinden ve bütün gardıroplarını içine boşaltacağım. Artık e, yani önümüzdeki bir beş on gün artık kartondan çıkarıp e, ayarlayıp vereceğim çocuklara. O şekilde bir şekilde bir şeyler halledeceğiz. Evin içinde inşaat çok kötü oluyor gerçekten. Ama olsun. Güzel olacak. Taşınmaktan vazgeçtim. Taşınmayacağım yani. Ee, yani aza koydum olmuyor. Çoğa koydum da <laughs> olmuyor. Ee, ve ben yani bin iki yüz euro kira ödeyemem. Tam burası da az değil, yedi yüz elli beş ama işte diğer giderlerimle falan hepsi bin iki yüzü buluyor. Ama oraya taşındığımda, taşınmak isteyeceğim eve taşındığımda sadece kirayı bin iki yüz verip ondan sonra elektriğiydi, faturasıydı, bilmem işte internetiydi, cartı curtu derken bin altı yüz bin yedi yüz euro geliyor. Ve ben ömrümü Almanlara kira ödeyerek geçirmek istemiyorum. Yani benim cebimden aylık bin yedi yüz euro kiraya ve giderlere gidecekse kredi çeker, ev alır, kendi evimi öderim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. O yüzden şimdilik burada kalmaya karar verdim. Haydi bakalım. Evet, olaya karton alımından başladık. Şimdi çocuk odası, yatak odası, çocuk odası olacak ya. Yatak odasının ön camına diyorum böyle bir şey alayım. Ama en son bittikten sonra. Şu renk olabilir. Ama bu da çabuk kirlenir. Şu yeşili çok sevdim. Çocuk odasına yeşil rengi katabilirim. Cam önüne de güzel yakışır diye düşünüyorum. Fiyat olarak da kırk euro. Ee, raf alabilirim. Şu raflar hoşuma gitti. Şimdi sadece şöyle bir göz gezdireceğim. Ee, baza alacağım bu arada çocuklara. Şimdilik belki kendi taklarını koyarım ama sonra sonra bazalarını koyacağım. Bazaları da seçtim. Ee, bu güzel ya. Sevdim bunu. Şöyle bir şeye de ihtiyacım var aslında. Yemek masasına iki tane alsam ki şimdi. Hem bahçede oturmaya da lazım oluyor. Şimdi benim yatak odasında kapının arkasında boş bir alanım var. Buraya çocuklara e, okul eşyası için yapabilirim.
Ama çok pahalı ya. Alt tarafı düz bir dolap bunun. Ölçülerini şuradan bir ekran kaydı alayım. Ondan sonra eve gidip bir ölçerim. Kapının arkasını dediğim gibi çocuklar için. İşte iki raf Mikail'e, iki raf Gülşen'e, iki raf da Ömer Halis'e okul eşyalarını koymak için olabilir. Mantıklı. Kendime bir tane influencer aynası alacağım. Yatak odama. Şöyle. Şu elli beş euro olan işimi görürüm diye bakıyorum. Yoksa böyle daha büyüğü mü olsun? Oylama alıyoruz. Küçüğü mü büyüğü mü? yirmi yedi elliye de böyle varmış. Yani bu da aslında idaretenlik olur diye düşünüyorum. Neyse bakalım, devam edelim. Şimdi böyle bu tarz çıkmış, çok güzel. Laminatlarımı değiştirecek olursam bu tarz bir laminat alırım. <clears throat> Ama değiştirmeyeceğim. <laughs> Bir de değiştirmeyeceğim. Şimdi benim yatak odasına vakti zamanında e, o zaman daha laminat almadığımız için kazıklanmıştık eve girdiğimizde.
Burada kısacık bir araya girmek istedim. Kazıklanmadık, bildiğiniz dolandırıldık. Bir firmayla anlaştım ve o firma zırt çıktı, parayı aldı, ürünleri getirmedi.
O evin yatak odasını, gardırobunu o şekilde kurmuştuk. Oranın laminatları bizden önceki kalan kiracıdan. Ee, orayı şimdi çocuklar alacağım ya, nişamba mı yapsam yoksa full halı flex mi yapsam karar veremedim. Çünkü o oda çok soğuk oluyor. Tabanla bir olduğu için, altı da kiler olduğu için ve altında da e, kalorifer dairesi gibi bir şey olmadığından, bir de oranın camı böyle yerle birebir ya, aynı benim teras camım gibi. O yüzden benim yatak odamın yerleri çok soğuk oluyor. Diyorum oraya halı flex mi yapsam? Koyu bir renk. Açık asla olmaz. Şimdi bir bakacağım fiyatlarına. Metresi dokuz euro. Şöyle geniş açıdan göstereyim. Bu, bu kadar e, Uzun püsküllü istemiyorum. Bunlar da dokuz euro. Şurası yedi euroymuş. Aa işte böyle bir şey olması lazım ama bunun da rengi güzel değil. Lacivertli. Bu şeyleri nasıl döndürüyorduk? Şu grilisi güzel. Bence gri olması lazım zaten ya, çocuk odası. Ah, şu da iyi. Şu tarz krem olabilir. Ah. Ya da şöyle. Ay kahverengi mi o? Ay yok asla. Ya şu da olabilir aslında. Sanki böyle çok kir göstermez gibi. Sizce? Krem mi? Yani böyle bir değişik bir krem. İçinde cappuccino tarzı renkler var. Yoksa gri mi yapalım? Şu, şu, şu krem farklı galiba. Şu tarz olabilir. Bakın. Aa, o da güzel. Yani katya üzerinde süpürdüğü zaman rahat süpürebilmesi lazım. Şunlar da, bunlar gıcık oluyor ya. Arasına böyle ufak tefek bir şeyler giriyor. Çocuk yani her ne kadar çocuk odasında bir şey yeme desen de e, mutlaka yiyorlar. Ya da diyorum nişamba yapayım. Bak bunun da on iki elliymiş metrekaresi. Tabii ben gri tarzı alırım yine diğerlerine uydurma amacıyla. Hmm, sizce bunda fikirlerinize ihtiyacım var. Sizce ne yapayım? Laminatın üstüne yapacağım bu arada. Tabii ki oranın laminatını sökmeyeceğim. Aslında aşağıdakilerde laminatım var. Ama yeterli mi bilmiyorum. Bir baktırmam lazım, ölçtürmem lazım. Aynısından laminat bulabilirsem e, laminat yaparım. Ama bilmiyorum. Aa, bakın bunlar beş ile altı euro arasıymış. Kız bu da güzelmiş. Bunu katya süpürür. Bak bu güzel. Bu güzel değil. O desenli. Aa bak bir de bu güzelmiş beş euro ya. Aa çok güzel. Bence gayet makul. Ekran kaydı aldım. Bence gayet makul. Fiyat olarak da çok güzelmiş beş euro. Ee, evet. Bir de bakın şu var. O da güzel. Evet. Dur. Fotoğraf çekeyim. Şunu da fotoğrafını çektim. Burası da yine beş altı euro. Ama böyle bir şey istemiyorum. Ama bakın şurada bir gri var. O da güzel. Onun da fotoğrafını çektim. Eve gidince bakacağım, o yüzden fotoğraf çekiyorum. O da beş euro, da güzelmiş. Tamam.
<laughs> Bahçeyi de full böyle çimen mi yapsam? Bir ara düşünmüştüm bütün bahçeyi bundan döşesem mi gidiyor ama altında börtü böcek var ya bey. Neyse. <clears throat> Şimdi aynı şekilde burası da var. Bakın bunlar da beş euro ile başlayan fiyatlar. Şu güzel mesela benimkine çok yakın. Laminatlarıma çok yakın ve metrekaresi beş euro. <clears throat> Ee, onu alabilirim. Bayağı az kalmış ondan. Ee, mutfağıma da alacağım. yedi euroymuş. Mutfağıma şu çapı da yeter. Bunun eni şeyi kaç? iki metre. iki metre vardır ya. Bu benim oraya olur. Şundan şöyle alsam mı ki şimdi bir metre? Benim mutfak bir metre değildir ki. iki altmış. Ne yapar? on dört. yirmi euroya falan geliyor. Neyse dur tam ölçeyim de geleyim şunun resmini çekeyim. Heh, şundan mutfağa alayım. Mutfağım çünkü benim. Neyse bir şey demeyeceğim. <clears throat> Ay şu da güzel kız. Mutfak için. Aa, vallahi bu da güzelmiş. Bir dakika.
Şimdi gelelim boyalara. Benim yatağım şundan şöyle. Duvarına da fil dişi gibi bir şey yapmak istiyorum. Çocuk odasında bir duvarı kesinlikle ve kesinlikle yeşil. Ama hangi yeşil yapsam? Şu. Çok koyu biliyorum ama kafe cezvede de böyle renk yapmışlar. Şunu bir yanıma alayım ben. Ee, yatak odasına da bir dakika. Şunlardan birini. Gri değil. Kahve tonlu olsun. O da değil. Aa, karar vermek çok zor. Şunlardan biri de olabilir. Ay dur fazla aldım. Üf, tırnağım ne olmuş ya. Şunu da alayım yanıma. Ayrıyetten çocuk odası için şunları yanıma alacağım da daha sonra evde bakacağım. Karar vereceğim.
Evet, şunları aldım bakalım. Şimdi ilerleyen zamanlarda tabii şimdi değil ama yatak odamın e, bir başucuna bunu almaya karar verdim. Fiyatı bir hayli beni şok etse de e, yatak odamın yeni dekorasyonuna uyacak diye düşünüyorum. Buna uygun bir de bir şey bakmam lazım. <clears throat> um, oha, yüz elli diyor. Böyle bir şey alırım herhalde ya. Evet. <clears throat> Ya da ya da ya da ya da ya da ya da şu retrolardan alabilirim. Yani yemek masası, lambası gibi ama ben seviyorum ya onları. Hoşuma gidiyor. Ya da sadece şöyle bir şey de alabilirim. Bakın. Ya da ya da ya da şu da olabilir. Bakacağız, o halatlı da olabilir. Çocuk odasının lambasını çünkü daha yeni almıştım. Yani yat, şu an yatak odasında olanı, o yüzden oraya almam büyük ihtimalle. Ee, aynen. Bakıyorum, devam. Neyse. Lamba en son işim olsun. Ama şöyle bir kendime <clears throat> şu makyaj aynamın üzerine şundan alabilirim bir tane. Daha makyaj aynası demişim. Makyaj masası alacağım. Şu daha güzel ama. yirmi beş euroya. Kitap okurken de gayet şık. Beğendim. Evet. Bir ara şunu çok beğeniyordum. Bayağı da düşmüş fiyatı. Şunu şunu. Oturma odama bir önceki haline uyuyordu ama. Neyse öyle. Evet. Şu cicileri aldım. Bunlarla da oturma odasında bugün bir şey deneyeceğim bakalım. Becerebilirsem. Ay ama ben bunu çok beğendim. Ay çok cici değil mi yirmi iki elliye? Bunu evimin neresine koyabilirim acaba? Ay çok beğendim. Ay çok tatlı. Fazla da kalmamış. Evet, şimdi bir de bahçeleri sularken şöyle bir şey aldım. Bacikolar geldim. Eve geldim. Ama bir dakika. Aldıklarımı size göstereceğim ama az bir saniyenizi rica edeceğim.
Şimdi üç tane şunlardan aldım. Bunlarla ne yapacağım biliyor musunuz? Duvara çıta. Duvar çıtası. Şu gördüğünüz duvarı Ömer Halis şekerlerle böyle bir desen bir şey yapmıştı ya. Duvarı zaten boyayacağım. Şimdi hatta büyük ihtimalle bugün veya yarın boyayacağım. Ee, dedim ki hazır boyuyorum. Aklımda da o duvarda yapılan çıtalar var. Dedim boşa boyama Özlem. Çıtaları yap, öyle boya. O yüzden üç tane denemelik aldım. Şu duvara yapısım var şöyle üç veya dört tane. beş de olabilir. Kartonları zaten gördünüz. beş ayrı karton aldım. Şimdi şöyle bir halı aldım üç euroya. Bu nereye biliyor musunuz? Şu, e, terasın giriş kapısına koyacağım bunu. Ondan sonra çocuklar için iç çamaşırı aldım. Bakın dört doksan beş doksandı. Şu Ömer Halis'e. Şu atletler ve iç çamaşırı Gülşen için. Şu da Mikail için. Şöyle takımlı yaptım. Üçerli. Bir tanesi beyaz olması gerekirmiş ama işte neyse. Gri. Ee, üç atlet, üç boxer Mikail'e, üç atlet, üç slip Gülşen'e. Ömer Halis atleti daha geçen bayağı yedi sekiz tane atlet aldıydım. O yüzden o atlet almadım ama boxer aldım. üç de boxer, e, Ömer için Lidl'de toplamda tam otuz euro on beş sent tuttu. Şunu göstereyim. Başka hiçbir şey almadım. Sadece çamaşır aldıydım. otuz euro tuttu. Bunların hepsi banyoya girecek. Şimdi hemen kısa programda yıkansın. Ondan sonra bahçe için şunun vardı da bunun kaybolmuş. bir yetmiş beşti. Alayım dedim. Ondan sonra boya badana yapacağım tekrardan. Hem çocuk odası hem yatak odası hem burası. O yüzden şu, e, etrafı işte folyo, yeraltı folyosundan aldım. Alt dolabımı bugün mutfaktaki alt rafımı, alt, e, lavabo altı dolabını, orası benim, e, bayağı böyle bir su kaçırıyordu. O yüzden birazcık bir kabarmıştı. Çok kötü oldu. Orayı kaplayacağım. Orası altın, oranın altı için de çok güzel bir organizer aldım. Onu da sizlerle bu videoda yapar mıyız bilmiyorum ama bakacağım bakalım, dur. Ee, çok güzel bir organizer aldım. Onu sizlerle birlikte montajını yaparız. Alt dolabı, e, organizasyonunu gösteririm. Ondan sonra yine orası için Şöyle minik bir çöp kovası aldım. Şu an bu kadarcını almakla yetindim. Şunu da çıkartayım ya, hiç sevmem böyle şeyleri. Şöyle minnak bir şey aldım. Çünkü günlük çöp boşaltıyorum. Çöp kovam da kırıldıydı. Şöyle hemen yedi euroydu bu da. Basit bir şey, on litrelik. Ondan sonra şu styropor için yapışkan aldım. Ay kız nereye gidiyorsunuz? <laughs> Nereye gidiyoruz anne? Ondan sonra e, bir dolap boyama işim olacak. Şöyle küçük alete de bak. Bir de şöyle kıyafet e, çöpe gidecek veya işte ay-, ayıklayacağım artık giymediğimiz kıyafetleri de çuvallamak için şöyle onlu paket yüz yirmilik yüz yirmi litrelik çuval aldım. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Bunları böyle <laughs> burada bırakacağım. Acıktım. <laughs> Saat on buçuk oldu herhalde. Acıktım. Kendime dünden yaptığım, e, karnabahar yemeğimi ısıttım. Şimdi bahçeye geçelim. Ondan sonra, e, yemek yiyelim. Hadi. Ha şöyle kuş cıvıltıları arasında bahçede dün yaptığım yemeği ısıttım. Şöyle küçük bir servis tabağına koydum. Güzel karnımı doyurayım. Hem kahvaltı niyetine olsun hem de öğlen yemeği. Saat şu an çünkü on bire on var. Yani öğlen yemeği, yemeği niyetine olsun. Böyle bakalım. Hadi bana afiyet olsun.
Karnımı doyurdum, bir test yapalım şöyle. Aa, çok tatlı. Aa, oradan bir tanesi filizlenmiş. Ay kız size gelmeden su bitti. <laughs> beş litre ne olacak? Bakın çiçekler filizlenmiş. Vallahi. Aa, koparmadım. <laughs>
Ay, salak. Salak Özlem. <laughs> Özlem çiçeği kopardım yanlışlıkla. <laughs> Neyse. Bunu kurtardık. Kız nesiniz siz? Bir şeyler çıkın artık daha, haydi be. Onca <laughs> uğraştım ettim. Aa, bak.
Bak ellemeyen bari uğursuz kadın. Bak. Sizde de var mı kız bir şey? Aa, oradan da bir şey çıkıyor. Aa, iyi bari.
Evet, bazı çocuklar alınmaya gidildi. Şşt, yakışıklı. <laughs> Bir daha bak, çok yakışıklısın. Senin takipçilerim çok merak ediyorlar.
Niye, ne oldu?
Yani hep çek, hep çekmiyorum ya seni.
Ha.
Öyle denk gelmiyoruz.
İstemiyorum.
Neyse bakalım. Mikail okuldan aldım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İki dakika markete gideceğim. Tavuk göğsü alacağım. Uzun makarna, böyle değişik makarna tarzı var. O makarnadan alacağım. Bugünkü menümüz pratik bir menü olacak. Tavuklu makarna. Tavuk soslu kremalı makarna. Haydi bakalım gidelim.
İki gözümün çiçeğini de aldım. Ablasını çiçek yapmış ve uçak yapmış. Bakayım. Ablasına çiçek koparmış.
Bak bir de şöyle yapıyorum.
Evet. Hadi bakayım.
Hadi uç.
Canlarım benim, saat bir hayli geç oldu. Bakmayın havanın böyle aydınlık olduğuna. Ay ama ben bugün çok yoruldum. Yemek olarak çocuklar bugün hazır bir şeyler yemek istediler. O yüzden şu tavuklu makarna tarifim yarına kaldı. Bugün herkes dışarıdan bir şey yemek istedi. Hatta şimdi ben onlara para verdim. Onlar yemeğe gittiler. Ben de kendim öyle geçiştiririm. Öyle yoğurt moğurt bir şeylerle. Ee, çok yorgunum. Gerçekten. Ee, bugün zannedersem biraz fazla oradan oraya koşuşturdum. O yüzden e, artık şu saatten sonra da çok da fazla bir şey yapmam. Da hiç yapmam. O yüzden diyorum ki bu videoyu bu şekilde burada kapatalım. Yarınki vlogda burada sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın babytolar.